Selamlar arkadaşlar. Yeni bir buzdolabı incelemesiyle karşınızdayım. İçeriklerimi beğenerek ve kanalıma abone olarak desteklerinizi iletebilirsiniz bana. Burada rt38K50AQW modelini inceleyeceğiz. F enerji sınıflandırmasına sahip olan bu model yıllık 296 kW tüketiyor. Dondurucu kısmı net olarak 90 litreye sahip. Soğutucu kısmı ise net olarak 300 litre. Ses seviyesi 40 desibel. C sınıflandırmasına giriyor. Modelin en büyük avantajı çoğu buzdolabı alanına rahatlıkla sığabilmesi. 67,5 santim genişliğe sahip. Derinliği ise 66,80 milim. Modelin bir diğer önemli avantajı 10 yıl kompresör garantisine sahip olması. İnverter motor kullanılıyor. Sesten müzdaripseniz eski dolaplarınızda bu model alınabilecek en iyi Samsung buzdolabı modellerinden bir tanesi. Genellikle yazlık evler için veya bekarlar için düşünülebilecek model. Ortalama 2 kişilik bir aile için standart denilebilir. Şöyle iç kısımlarını da açalım. Bu modelin Tayland'da üretildiğini de söyleyelim. Türkiye'de üretilen bir model değil. Bu yüzden de malzeme kalitesine fazlasıyla önem verilmiş. Malzeme kalitesi oldukça iyi. Öyle kolay kılınabilir şeyler değil. Biraz daha esnekler. Buzluk kısmının sıvı şeyini buradan ayarlayabiliyorsunuz, derecelendirmesini. Genelde optimala çekiliyor. Alt kısımda da şeyleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan da genelde önerilen 4 derece. 3 tane rafı bulunuyor. Bu raflar tamperli cam olduğu için 50-60 kiloya kadar rahatlıkla kaldırabiliyor yiyeceklerinizi. Kırılabilir ama oldukça esnek olduğu için oldukça dayanıklı. Yine yan taraflarında rafların ayarlanabilir olması modelin en büyük avantajlarından bir tanesi. Oldukça kullanışlı bir iç tasarım sunuyor. Modelde koku giderici filtre bulunuyor. Bu sayede alt taraftaki yiyecekleriniz üst tarafa sinmiyor. Bu sayede sebzelerinizi, meyvelerinizi kokusu sinmeden rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. Alt raf kısmını gösterelim. Sebzelik kısmını gösterelim. Şöyle. Tayland üretimi bir model olan RT38 modeli oldukça şık bir tasarıma sahip. Yan tarafları deri olduğu için de ısı yalıtımını iyi sağlıyor. Bu da kompresörün çok fazla yorulmadan çok uzun süre buzdolabınızı kullanmanıza imkan tanıyor.
Model ile ilgili aktarabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılanları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şöyle tekrardan gösterelim.